Delden dele, delden dele, delden dele. Sen aşık değilsin yavrum, aşık olunca ben sana söylerim değil mi? Delden dele, delden dele. Aşıkım. <laughs> Ya ne güzel şarkı ya. <laughs> Delden dele. Abane, baba. 250 bin lira ya. Amirim düşürdü herhalde. Hemen vereyim, nasıl sevinir kim bilir ya. <laughs> 250 bin lira. Şimdi bunu YTL çevirdiğimizde kaç para yapıyor? 250 bin lira 6 0 atıyoruz. En iyisi ben bunu kağıda yazarak hesaplayayım ya. 250 bin lira. Şimdi 6 6 0 atıyoruz. 1 0 gitti, 2 0 gitti, 3 0 gitti, 4 0 gitti. 0 kalmadı. En iyisi ben <laughs> 2 ile 5'i de atayım değil mi? 2, 5, 2 de gitti. De bir şey kalmadı. Yani şimdi 250 bin lira 0 YTL mi oluyor ya? Biz geldik. Avay da avay, avay da ama Pakize şu hanımlar ninesi gelmiş.
Ne ninesi be? Sensin nine.
Yine amirim. Ben şey diyecektim ben, Pakize Hanım diyecektim de şaşırmışım yani.
Nerede Amil Efendi?
Amirim kantin için kaşar inceltici alet almaya gitti de.
Kaşar inceltici.
Ne kaşar inceltici. Şimdi şöyle oluyor, bu alete kaşarı böyle bir paket kaşarı koyuyorsunuz. Alet öyle bir dilimliyor, öyle bir dilimliyor ki bir eğitim öğretim yılı boyunca yetiyor bir paket kaşar ya.
Aman bana ne? Amirine söyle Sevda'nın acele bir işi çıktı. Benim de işim var bugün. O gelene kadar sen bakarsın. Tamam mı çocuğa?
Bakma mı ya, bakma mı o yüce amirimin yavrusu, kuzusu o. Hanimiş Pakize şunun burnusu. <laughs>
Al mamasıyla bezi çantada, sonra da uyutursun, tamam mı?
Uyutma mı? Tabii uyuturum ya. Ben ona bir tane böyle masal anlatırım, hemencik uyur ya. <laughs>
Hadi ben gidiyorum. Acıkınca da karnını doyurursun, tamam? Hadi.
Doyururum tamam. <laughs> Pakize şu ama he, uslu uslu sen orada otur. <laughs> De aman, aman da aman. Amirimin kuzusu, bıcı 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 bıcı. Agı. <laughs> Semra Hanım beni böyle görse vallahi <laughs> Ataya çok güzel baba olacağımı şıpıdırık diye anlardı ha. <laughs> Bıdı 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 bıdı. Şimdi mamamızı da yiyelim, güzel güzel uslu uslu oturmaya devam edelim, tamam mı? <laughs> Aman maması bitmiş ya. Pakize Hanım bana boş mama kutusu bırakmış ya. Ben hemencecik gidip eczaneden aynısından alıp geleyim ya. Nasıl olsa sessiz sessiz oturuyor. Değil mi? Agı. <laughs>
Amil Bey. Amil Bey. Aa, Pakize Su. Aman da Pakize Su. Ne kadar da benziyormuş Pakize Hanım'a. Şeker. Pakize Su burada olduğuna göre Pakize Hanım da buralardadır herhalde son tahlilde. İşte geldi. <clears throat> Pakize Hanım, buyurun. Cemal Hoca sen misin?
Benim. Başka birini bekliyordun galiba.
Yok canım işte yani kapı bana çalınınca ben de Mennan falan geldi sandım da.
Yok, ben okula baktım, kimseler yok. Sen ne arıyorsun buraya? Pakize Su'yu kim kedurdu?
Ben de bilmiyorum. Amil Bey de yok makamında. Sevda Hanım da Pakize Hanım da yoklar ortalıklarda. Aman da Pakize Su gel. <laughs> Gel bakalım gel. Gel, gel, gel. Hop hop hop. Oo dedesine gel, dedesine gel. Ay yok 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 yok. Ama hop bakalım. Aman gel Cumhur dedesine geldi bu Pakize Su. Geldi geldi. O bak sustu bak bak.
Sen nereden bunun dedesi oluyorsun? Ver bakayım Pepe'yi. Sen ne anlarsın bebek bakmaktan? Ver bakayım, ver.
Ne demek? Bir kere benim bebeklerle aram çok iyidir. Bak sustu işte. Aa.
Yok canım. Hassas beni uşaklar çok sever Cumhur.
Öyle mi? Madem çok iddialısın al bakayım.
Gel dedeye, gel, gel, gel. Ey, bu uşak altını padurdu da.
Bana bak. Şişt, bak bakalım buralarda bezmeze var mı? Bir değiştirelim. Demek ki bunda şartlar olgunlaştı. Yok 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 gel gel gel. Şimdi altını değiştireceğiz Pakize Su.
Ulan ne yapacağız şimdi ya?
Bez bul bakalım. Bak bakalım arabanın altında falan var mı? Yok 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 yok. Hı?
Allah Allah. Tez bırakma diler.
İyisini şöyle yapalım. Ben bunu alıp çıkayım. Hem eczaneden bez alıp altını değiştireyim. Hem de biraz gezeriz.
Yok ya.
Yok.
Aklın sıra bebeğe göz kılavuz olup Pakize Hanım'ın gözüne gireceksin değil mi?
Hadi canım, benim Pakize Hanım'ın gözüne girmek için bebek bakmaya mı ihtiyacım var?
Onu bunu anlamam. Gideceğiz beraber gidiyoruz.
İyi o zaman tamam ört üstünü. Ama yok yok yok.
Öyle kapıyı aç, kapıyı, kapıyı. Hadi. Hadi. Gel bakayım, gel, gel, gel.
Gel gel gel.
Kurban olayım ha, gel, gel. Gel.
Benden amcası mama da alıp gelmiş maşallah, sessiz sakin uyu. Baba ne? Bebek. Pakize Su. Pakize Su. Neredesin Pakize Su? Baba. Baba. Pakize Su neredesin? Yok, yok ama. <laughs> Ama Pakize Su yok ya. Amirim öldürecek beni. Yaktım ben ya. Ama yaktım, yaktım ben ya. Ama ya el kadar çocuk nereye gitmiş olabilir ya. Ama ya. Pakize Su. Pakize Su. Pakize Su.
Pakize Su. Dedeciğim. Bak bırak o pis silah oyuncakları bak. Bak Cumhur deden sana ne aldı bak. Bak bak Pakize Su.
Neymiş o? Asas senin aldığın oyuncaklar pis. Şüttün de o kadar bebek arasında zenci bebek aldı.
Seni bu ırkçı tavırlarından vazgeçmeye çağırıyorum Cemal Hoca.
Pakize Su, elma. Pakize Su, Pakize Su. Elma, elma. Nerede bu çocuk ya? Allah'ım yarabbim ya. Allah'ım. Pakize Su, Pakize Su. Elma, elma, elma diyor ya. Nerede bu çocuk ya?
Hadi diyelim ben ırkçıyım. Pakize Su niye o zenci bebekten korkar? O da mı ırkçı acaba?
Bu yaştan sonra seni dünya haklarının kardeşliğine ikna edecek değil Cemal Hoca.
Nereye gider bu çocuk ya? Allah'ım, Allah'ım ne olur bu bir kamera şakası olsun ne olur ya.
Cumhur deden sana her istediğin oyuncağı alacak. Hepsini cici cici oyuncaklar alacaksın.
Torunum bir şey isterse ancak o ben alırım. Söyle Pakize Su söyle kızım ne alayımsa?
Ben şimdi ne diyeceğim abime, ne diyeceğim ben ya? Nasıl olsa koki sizde, yeniden yaparsınız ya. Bu diyeceğim ya. Vallahi bu sefer kesin öldürecek amirim beni ya. Bak şu elma, elma, bak şu. Bir de diğer sınıflara bakayım. Bak şu, elma, bak şu.